Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni Fortnite videosuna hoş geldiniz. Bu videoda başlığında gördüğünüz gibi arkadaşlar Hozikman'la beraber duo bir gameplay attık. Ee, umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Bir de e, Hozikman abinin kanalı çalındı. E, erişim engeli yedi. E, erişim engeli falan öyle bir şey işte. E, arkadaşlar onun <laughs>
<laughs> Abi bayılıyorum sana ya. Bayılıyorum ya. Devam et abi, lütfen devam et ya.
onun kanalını e, şimdi yeni kanal açtı. İlke Dağlar diye. Açıklama kısmında linki de bulabilirsiniz. Ona abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bir de e, yine bu e, bizim gameplay'de onun açısından da göreceksiniz arkadaşlar. E, onun videonun işte altına Beyto'dan geldik falan yazabilirsiniz. Hadi uzatmadan videoya geçelim. Atladı hemen pazara.
Ne güzel dağılmışsın lan sen öyle, ben hala inemedim. Havadayım ben. Uçuyorsun Veli. Atla. <laughs> Geldim.
Hocam Aykut uçuyor.
Hocam Aykut uçuyor hocam. Ay yerim seni. Öyle artık. Ben bunu yedim abi.
yirmi kırk havadaki insana. altmış. Adam.
Nerede bunun ekibi? Aga adam altta uçuyor adam. Beyto.
Heh.
Adam uçuyor burada uç. Özel chest var herhalde ha.
Abi onlar şey ya. Bir can bir tanesi. Havada altmış vurdum çocuğa.
Heh, al işte. Sıra bir... Abi eşyalar turnikete düştü. Aldım.
Adam geldi.
Yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Gel abi şu karşıdakiler açacak.
Başlayalım. Benim pompalım yok abi, ben var. Şu chest'i alabilirim aslında ya.
Bende de yok. Al.
Aldım aldım. Beyto'cum geliyorum hemen. on saniye kardeşim, on saniye. Hop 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 hop.
Orada ne oluyor öyle? Zombiler zombiler.
Sana şey getiriyorum bu arada. Ee, zırh var mı senin zırhın?
Bende var. Buradalar.
Geliyorum kardeşim, geliyorum. Hiç merak etme, geliyorum. Adamım benim be. Önüme de araba doğuyor. Çok güzel. Adam üstünde bir şey var lan. Beyto adam zombi var üzerine Beyto.
Aa! Aa nasıl lan?
Sen merak etme, gelsin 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 gelsin, merak etme gelsin. Adam nerede?
Aa.
Öldürdüm onu herhalde.
Öldü öldü. Bir tane daha var.
Beyto adam burada, adam burada, adam burada aynen.
Aa! Haine bak.
Lan ne yapıyorsun lan sen? Ne yapıyor lan bu? Hain misin lan sen?
Oha!
Adam mısın lan sen? Bak biri daha geliyor şimdi. Bu gelen zombi mi oğlum?
Şurada bir tane
Nasıl sat? Oğlum bırak da beni. Gel yanıma gel, yanıma gel Beyto. Beyto sen de kardeşim diye ben öleyim diye herhalde yukarıda duruyorsun. Böyle olmaz ama ya.
karşıda adamlar bu zombi öldürerek onlara third party atar.
<laughs> Ne dedin abi? Aha adam altımızı kırdı.
Bu ne?
Lan sen neredesin lan burada? He?
Helal.
Öl lan.
Aa benim de karardı, ne oluyor?
Patla... Ben şeydim kardeşim. E, yerden jelibon yedim bir tane. Ekranım gitti.
Aa ben uçuyorum ben.
Adam geliyor ha.
Burada adam var.
Hemen geldim. Ha bu termal macun. Bekle.
Ah evet.
Adamlar görünüyor mu sende termal macun şeklinde?
Gözükün... Aa şurada galiba. Gözüktü beyaz bir şey.
Tamam hocam, termal macun var onlarda. Gidiyoruz. Adam bu arada pusuyor belki. A P atacağım ona şimdi.
Kazma attım buna.
Abi bu ne ya? Bu ne yapıyor hocam? Abi sen, sen ne yapıyorsun? Edit açamadım bir saat ha. Ben editim, ısınmadan girdik ya, ne kadar kötüyüm ya. He, havli havli ya. Hocam Aykut uçuyor.
Hocam Aykut uçuyor. Salak salak konuşma be!
Bir tane daha geldi zombi.
Bak. Hocam bu.
doksan dokuz. Nice.
Bu arada bir şey soracağım. Ee, bu zombiler yani her zaman olabiliyor değil mi? Her ölen zombi oluyor mu artık?
İnşallah olmaz. Halloween bite... <laughs> Allah. Bu <laughs> işte yabancıların şeyi bitene kadar galiba.
<laughs>
Adam var burada.
Beytucuğum daha adam.
Şurada da var. Zombi.
Evet, ben A P kullanmayacağım ya kardeşim.
Öldü bu.
Oo! Flick shot, flick shot.
Ne oldu?
Çok fenaydı, çok fena. Of kardeşim, bunu o zaman videoda izlersin ya.
Oy.
Çok fena bir vuruş yaptım bu arada. Böyle ben bunu öldürmek uğraşamıyorum ya.
Aa, aa bana
Ne oldu? Ne oldu?
vurdu ağzıma.
Sıkıyor mu? Sana mı sıkıyor?
Sarı yerine vuracaksın bunu galiba. Abi dikkat et. Sana odaklandı bu.
Of! Lan bana garip bir hareket yaptı bana. İlk defa yaptı böyle bir şeyi.
Ne oldu?
Beyto bana vurdu yanıma.
Bana da
Adam var.
bunun sarı yerine niye çıkmıyor? Patladı, patlayacak. Patlıyor. Dikkat et abi, kaç.
Ya sen nasıl bir şeysin ya? Hadi bir yapı gel. Oh be, neler çıktı. Yok artık, silaha bak.
Roketi daha çıktı.
Beyto bu ne? Beyto atasana abi, götüreyim seni bir yerlere.
Abi o çok...
Ha?
<laughs> Ya gel. <laughs>
<laughs> Bir dakika dur dur bekle. Şunu basayım bir, şunu da alayım. Beyto bu götürüyor mu lan cidden? Adamım benim, oyunda nasıl biliyor?
Götürür galiba.
Kanka gidelim, dur şöyle gidelim. Bekle seni ben. Sen tam şuraya geçer misin? Tam buraya bak. Tam buraya geç. Tamam bekle. Beyto çok gidersin ama ya kanka. Adam geliyor Beyto.
Atlarım suda. Hani adam.
Bekle. Beyto bu çok güzel bir şey Beyto. Beyto bunu sen kullan ya abim, sen kullan. Yayıncı boost abi, yayıncı boost'u.
Gel abi taksi beş basayım.
Eyvallah kardeşim benim. Adam düşünceli. At, bu arada ben niye A R M yere atmışım ki? Benim A R M yoktu. Ben niye A R almadım?
Bak burada tek dokuz. Adam var.
yirmi. Şurada.
Gel gel ona rush, ona rush. Kaçarı yok. O ne öyle? O ne öyle? İlk defa gördüm onu.
Cadı süpürgesi.
Ciddi olamazsın, ona biniliyor mu cidden şu anda?
Evet biliniyor şey gibi hani bu vardı ya bir tane süper kahraman havaya uçuruyordu seni.
Harry Potter falan mı?
<laughs>
<laughs>
Aa kaçtı ay.
Öbürü nerede?
Öbürü de kaçtı soldan. Aynı yerde.
İkisi de süpürgesi var mı şu anda?
Aa bak gel gel burada şey var. Bom e, şeyden. Dört tane var hem de.
İmpuls mu?
Evet dört tane var.
Aga bölüşelim, bölüşelim, bölüşelim. Yarı yarıya, yarı yarıya pay edelim.
Bende yer yok. Bende yer yok.
E, gel. Şuraya doğru gel. <laughs>
<laughs> Gittim gittim. <laughs> Dur şöyle bir tane şey atayım.
Aga. Ben direkt ben fight'tayım ya. Bunları alayım da geleyim hemen.
Nerede adamlar? Şuraya gitmiş galiba.
Burada burada.
Aa şey Midas'ın tamburu var.
Gel gel Canaz Canaz gel. doksan dokuz yapıyorum. Bir bomba.
İzle şimdi abi.
Krek abi, krek bunlar krek hadi. <laughs>
Yokmuş. Adamlar yine kaçtı.
Beyto çok sinirlendim ben kanka, haberin olsun ha.
Ben de.
Allah çok sinirlendim. Şu zombiler de nerede? Zombiler de artık bir ölsün. Ha zoom tutuyor bize.
Bak bana bakıyor, bana bakıyor.
O Wolverine değil mi? O Wolverine.
Abi bunlar ne yapıyor bana? Aha nak. Nak nak. Biri nak. Ay mor pump'ı var mı? Bende de.
Tamam ya. Beyto tut orayı. Beyto gel, Beyto gel, Beyto gel. Adam geliyor Beyto yanına. Bir dakika.
Gel abi.
Şunu tazeleyeyim bir tane. Tamam yok. Eyvallah abi. Ben fullüm. Beyto bırak açsın ya, bırak. Beyto bende paket dost var ya.
Burada burada. Karşı.
Bende paket dost var ya.
Crack helal be.
Vurdum vurdum vurdum, çok güzel. Ya bende paket dost var. Abi bu ne saçma silah böyle. Şunu bir bineyim ben mi ya şuna? Ha aldım aldım aldım.
Ay abi abin sen göster onu.
Abi bende paket dost var ya. Bir dakika sen şunu al o zaman. Sen bunları al, al bunları. Bana pompamı bırak.
Bende var, bende var onlar.
Var mı sende? Şu tambur aldım o zaman. Şu neymiş ya? Ono! Beyto bu ne böyle lan?
Uçuruyor etrafındaki yere götürüyor. Bak haine. Öldü.
Patlattım onu. Yakınlaştım. Bu arada seni ben patlattım acaba?
O beni patlatmadı.
Aga be. Patlattım patlattım. Sırf üzülmeyeyim diye patlatmadım diyor. Adam adam. Adam. Hadi üç, iki, bir başla hocam.
Bu arada pek görünürde insan yok. İyi kill almışız ha maşallah.
Bende yedi kill var.
Bende bende dokuz kill var maşallah.
Aa.
on altı.
Bak burada adam var abi benim yanımda.
Nereye?
Burada.
Tamam ona peşindeyim ben. Atıl kurtun. Hadi.
Şuraya indi. Şuralarda bir yerlerde. Atladım kafasına. Helal be.
Tamam bunu aldım. Eyvallah kardeşim be. Yapımız da var artık.
Adı arkadaş geldi.
Bak. Lan!
Patladı.
Beyto korktum ha.
Oha, loot'a bak.
Hadi.
Loot çıktı zombiden.
Nasıl? Ha, bu, evet evet ben zombi loot'u yaptım. Öyle bir challenge videosu çektim bu arada ben. Efsaneydi.
Wow.
Çok şeydi. Bayağı da. Hop hop yavaş ol.
Bir tane daha geldi.
Görünmez adamı vurdum valla. Bayağı bir meşakkatli bir vuruş olduğunu düşünüyorum.
Bir kişi kalmış. Aa burada abi, burada.
Ne?
Bak burada.
Zombi var zombi.
Üç tane zombi var.
Uçayım mı kafasına? Uçayım mı kafasına? Onu söyle abim.
Uç abi, uç uç uç.
Gel lan buraya. Gel lan.
Kazma deneyelim mi buna?
Ha, tamam ama zombiler bizi keser ha, haberin olsun.
Zombiler.
Bak zombi direkt burada, zombi direkt burada, zombi burada.
Şu zombiyi öldürelim.
Tamam, zombi direkt öldürelim. İki zombi var. Zombi öldüreceğim, adamı öldürmeyeceğim. Ne yapıyorsun lan sen?
Tamam.
Öldürdüm. Hadi. Son bir, bir tane zombi var. Affetmezsen haberin olsun.
Aa burada zombi var. Adam gel beni öldür dedi. Aşağıda.
Aga gel. Aga adam burada, adam burada, adam burada. Gel. Gel, gel, gel.
Burada. <laughs> Oo, ne oluyor öyle?
Oh!
Aa baba.
Oh!
Bambi. <laughs>
<laughs> Beyto!
Ne?
Beyto!
Bambi'ye bak.
Beyto! Beyto adamda ne varmış öyle oğlum? Eldiven varmış. Adam bizi nasıl kesti Beyto?
Şiartla öldürdü beni.
Beyto! Abi Beyto şiton, Beyto şiton.
Hayır şiton.
Beyto burada abi. Beyto burada. Beyto aynı anda, Beyto aynı anda, Beyto aynı anda. Nereye kaçıyor?
Ne?
Aga adam on yedi kill almış pusa pusa. Kanka bu arada adam çok kötü oynuyordu. Nasıl öldük? Neyse.
Bambi, Bambi.
Arkadaşlar Arkadaşlar adama kazma atacağız diye <laughs> efsane bir bir sandık.
Adam Bambi taklidi beni aldı. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Ben de size aşağıdan like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bu arada Hozikman abinin de kanalına abone olmayı unutmayın. Ee, bildiğiniz gibi kanalında ne olmuştu abi senin kanalında? Çalınmış mıydı?
Kardeşim ee, benim kanalım çalınmıştı. İlk adı altında yeni bir kanal açtım şu anda.
Evet, bildiğiniz gibi arkadaşlar Hozikman abinin kanalı çalınmıştı İlke abi. Yeni kanalı İlke Dağlar. E, açıklama kısmında e, linkini bulabilirsiniz. Abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bir dahaki arada görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.